Yılbaşı kutlamak, İslam dinine göre caiz mi sorusu, birçok insanın kafasında yer eden bir konu. Bu konuda farklı görüşler var ve bu görüşleri anlamak, dinimizi daha iyi kavrayabilmemiz açısından önemli. Öncelikle İslam dininin temel kaynaklarına baktığımızda, yılbaşı kutlaması gibi özel günlerin kutlanması ile ilgili doğrudan bir emir ya da yasak bulamıyoruz. Ancak bu tür kutlamaların kökenlerine ve anlamına bakmak gerekiyor. Yılbaşı, aslında Hristiyan kültüründen gelen bir gelenek. Bu nedenle bazı İslam ilimleri bu tür kutlamaların dinimize uygun olmadığını savunuyor. Onlara göre Müslümanların kendi bayramları var, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı gibi. Bu bayramlar, inancımızın özünü yansıtan, toplumsal dayanışmayı pekiştiren ve ibadetle dolu günlerdir. Yılbaşı kutlaması ise daha çok eğlence ve tüketim odaklı bir etkinlik olarak değerlendiriliyor. Diğer yandan, bazı insanlar yılbaşını sadece bir sosyal etkinlik olarak görüyor. Aile ve arkadaşlarla bir araya gelmek, yeni yılın getireceği umutları paylaşmak, geçmiş yılı değerlendirmek gibi nedenlerle bu kutlamalara katılıyorlar. Bu bakış açısına sahip olanlar, yılbaşını dini bir anlamdan çok, sosyal bir etkinlik olarak değerlendiriyorlar. Bu durumda, niyetin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Eğer kutlama, sadece eğlence ve sosyal bir etkinlik olarak yapılıyorsa, bazıları bunu caiz görebiliyor. Ancak, burada dikkat edilmesi gereken noktalar var. Yılbaşı kutlamalarında aşırıya kaçmak, israf yapmak, haram olan şeylere yönelmek, bu kutlamaların ruhuna aykırı. İslam, ölçülü olmayı ve dengeyi öğütler. Dolayısıyla yılbaşı kutlamalarında bu değerlere dikkat etmek önemli. Sonuç olarak, yılbaşı kutlamak konusunda farklı görüşler var. Kimi ilimler bunu caiz görmezken, kimileri sosyal bir etkinlik olarak değerlendiriyor. Önemli olan, bu kutlamaların niyetinin ne olduğudur. Eğer bu kutlamalar, İslam'ın temel değerlerine aykırı bir şekilde yapılıyorsa, elbette ki bu doğru olmaz. Ancak, dostluk, kardeşlik ve dayanışma duygularını pekiştirmek amacıyla yapılan bir kutlama, belki de daha farklı bir bakış açısıyla değerlendirilebilir. Herkesin kendi inanç ve değerleri doğrultusunda hareket etmesi en sağlıklısı.